Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün bildiğiniz üzere bir elli M beş ödüllerini göstermiştik. Bugün de arkadaşlar bir elli M altı ödüllerini göstereceğiz. Şöyle bir hemen ödüllerimize geçelim. Royal Pass ödüllerimize. Bir seviyede arkadaşlar böyle Meri Yeti bin doksan dört deseni var. Tabi artık setler arkadaşlar kışa uygun geliyor. Biz bunları daha önce paylaşmıştık. Meriyeti isimlerinden bir şeyler hani tahmin edebilir miyiz diye. İsimler doğru çıktı ama setler bir değişik. <laughs> Bu arada e, elitteki setler sadece küçük olarak gözüküyor şu an. Ama bedavadaki her şey normal gözüküyor. Mesela silahı da görebiliyoruz elitteki buradaki. E, beşinci seviyede yine o setin kafası var. Gördüğünüz gibi. Şöyle ilerlersek abi. Şöyle bir deli bir dans gelecek. Bu yüz seviye avatarı. Bu böyle inanılmaz mutlu bir haber almış da <laughs> deli gibi seviniyor. Onun gibi bir şey. yirminci seviyede arkadaşlar e, Uaz deseni geliyor. Bu sefer üstü açık Uaz'a geliyor. Güzelmiş aslında. Böyle aslında Pinokyo setiyle de tam uyumlu bir Uaz. Yükseltilebilir bir Uaz olacakmış gibi duruyor da. Ama son anda vazgeçmişler gibi. <laughs> Ama güzel. Set güzel bence. Daha doğrusu desen. Uaz deseni. Şöyle biraz daha ileriye gidersek. yirmi beşinci seviyede böyle bir setimiz geliyor. Artık bedava setler de gerçekten yavaş yavaş güzel gelmeye başlıyor. Eskiden çok bir tipleri olmuyordu. Şimdi biraz daha güzelleşiyor. Silahla beraber uyumlu oldu diyebiliriz biraz. Bu arada o desen o silah niye geldi merak ediyorum. Yani Miramar silahı. otuz seviyede arkadaşlar süsleme var ve şu şekilde bir emoji var. Değişik. Kar topu atıyorsunuz sonra size atıyorlar falan böyle. Farklı bir emoji olmuş. Acaba o kar topu nereden geliyor normalde? Oyunda onu nasıl göreceğiz merak ediyorum. <laughs> Bir anda önünde mi çıkıyor? Daha doğrusu çıkacak. otuz beşte arkadaşlar şöyle bir U M P desenimiz var. Gördüğünüz gibi. Bu desen de hani bir A K M deseni vardı. Yükseltilebilir. Böyle yeşil, sarı, karışık böyle. Sanki o desene ufaktan böyle bir benziyor yani. Bedava olursa bu kadar olur gibi <laughs> şey yani.
Böyle bir U M P deseni de ücretsiz geliyor. otuz beşinci seviyede arkadaşlar. kırkta Livik haritasının silahı geliyor. Yine bu keskin nişancı otomatik olan silahtan. ellide de arkadaşlar setimiz geliyor ama tabii küçük olarak görüyoruz. Bu setin az önceki avatar kısmında kafasını da görmüştünüz. Ayrıyeten yine böyle setler geliyor. Bu set büyük bir ihtimalle Royal Pass sandığına gelecek. Tabii bunu küçük görüyoruz. Çalı seti mi neydi bunun adı? Bombası falan var. Değişik. Ee, bu kısımda da arkadaşlar yeni premium sandık kısmı burası. Premium sandık bu şekilde olacak. Şöyle biraz incelersek. Öyle değişik. Setler tamamen kışa uygun olacak gibi gözüküyor. Bu sezonlar. Daha doğrusu altıncı sezon. Tam böyle kışın ortası oluyor zaten. Aralıkta geleceği için. altıncı sezon. Böyle bir Kar doksan sekiz deseni var. Snowflake desenin adı. Böyle bir botumuz var. Buradaki çanta güzel duruyormuş. Şöyle ileri alsak. Üst seviye hali. <laughs> Kardan adam. Güzel. Kasklar bu şekilde. Şu aşağıdaki setler zaten daha önceden bildiğiniz setler bunlar. Ee, V S S deseni falan olsun. Geçen sene ne zaman gelmişti bu? Geçen kışta gelmişti herhalde. Öyle diye hatırlıyorum. Aşağıdaki setler standart. Burası da arkadaşlar Lucky Spin olarak gelecek. Yükseltilebilir bir Uzi'miz geliyor oyuna. Böyle değişik. Bu Uzi de bizim bedava, daha doğrusu Royal, Royal Pass'ta gelen bir Uzi vardı. Ona benziyor. Bir de böyle setler geliyor. Bu set daha önce gelmiş miydi? Ben bu seti bir yerde görmüştüm. Acaba Çin'de mi gördüm? Ya da bize gelmiş miydi o setler? Ama güzel setler yani. Tam hatırlayamadım nerede gördüm. Böyle setler. Bu set zaten eski bir set. Yine parçacıklar var. Uzi'ye bakarsak şöyle bir seviyesi bu şekilde arkadaşlar.
Kill efekti bu şekilde. beş seviye Uzi. Böyle bir mor duman çıkıyor. Üçüncü seviye çok da değişmiyor aslında. Öldürme mesajı. Ve son seviye beş seviyede arkadaşlar bu şekilde oluyor. Şimdi gelelim. Ayrıyeten böyle bir sandık gelecek arkadaşlar. Özel bir sandık gibi gözüküyor. Yine eski setlerle alakalı çoğu set burada olacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Böyle kaçırdığınız setler falan olursa, yani kış ağırlıklı setlerin hepsi burada olacak. İşte bunlar geçenki setler. Geçen kıştaki. Standart hepsi aynı. Şöyle bakarsak. Bunları zaten biliyorsunuz. <laughs> Bu bayağı bir komik. Biraz ileriye alırsak ne var ne yok. Sis bombaları, maskeler. Evet arkadaşlar, setler de bu şekilde. Gelecek olan diğer setler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.